İsmail Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, kan dolaşım cihazını ne kadar süredir kullanıyorsunuz?
İki aydır kullanıyorum.
İki aydır. Peki sadece akşamları.
Sade akşamları yalnız. Gündüz fırsatım olmuyor. Akşamları şey yapıyorum.
Peki başladığınızdaki durum neydi? Şu anda ne hissediyorsunuz?
Şu anda Allah'a şükür çok rahatladım.
Hı hı.
Ee, bronşlarımdan fark ediyorum. Açık. Artık e, iç organlarımı bilmediğim için onu yeni öğreneceğiz.
Hı hı. Siz hissettiklerinizi söyleyin.
Tabii ki.
Mesela ayaklarınızda, bacaklarınızda veya e, ne bileyim işte
Çok rahatlama var ayaklarda.
bacaklarınızda.
Ayaklarında evet. Yalnız e, belki ancak geçecek ama e, varizler vardı. Varizler olduğu gibi duruyor da hala.
Varisleriniz olduğu gibi duruyor. Peki dizlerinizi kırabiliyor muydunuz daha önce?
Kırk, yok, diz çökemiyordum işte.
Diz çökebiliyor muydunuz? Hı hı.
Çoğu zaman yani fazla ayakta kaldığım zamanlarda bilakis sandalyenin üstünde namaz kılıyordum. Şu anda rahat da oturup kalkabiliyorum.
Yani daha önce normal namaz kılamıyordunuz. Şu anda diz çöküp namaz.
Yok. Çok rahatla kılabiliyorum Allah'a şükürler olsun.
İki aylık bir süreçte olanlar bunlar değil mi?
Evet.
Harika.